Herkese selamlar. Yepyeni bir TFT videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere şuraya gidelim. TFT ruh dövüşü oynuyorum. Çok eğlenceli, tatlı bir mod. 3-8'e kadar, şuradan detaylarını okuyabilirsiniz. 3-8'e kadar puan biriktiriyormuşuz gibi ruh gücü biriktiriyoruz. Daha sonrasında çeyrek final, yarı final ve final olmak üzere maçları oynayıp oyunu bitiriyoruz. Çok güzel.
Hiçlik hepinizi boğacak.
Bir tık daha geldi. Bizim istediğimiz bu değil. Tamam, bizim istediğimiz gelmemiş bu arada. Her aşamanın başında takımınla uyumlu bir şampiyon kazanırsın. Eğer bizim istediğimiz gelseydi, o Palladium bilmem nesi gelseydi 8-9 Demacia, Noxus falan o tarz şeyleri yapabilirdik. <clears throat>
Çığlık atmaları güzel.
Hepiniz şimdiden tekrardan hoş geldiniz. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğeni, like atabilirsiniz.
Hayal bile edemeyecekleri kadar acı çekecekler.
Şimdi bu ikisi Yordle, ama bu ikisi Demacia. Burada şöyle şu ikisi var. Burada da böyle bu ikisi var. Bu ikisi garip şu an. Uzağım. Bu Noxus.
Hayal bile edemeyecekleri kadar acı çekecekler.
Burada şöyle bir şey var. Bunu birisine veriyorsunuz. Bu özellikleri üzerine atıyor. Saldırı gücü, can ve büyü, yetenek gücünü. Ayrıyetten son özelliğini 2'ye katlıyor. Yani 2 birimlik yer kaplıyor son özelliği. Mesela bir tane müdafi olmasına rağmen bunu ona bastığım için, kopya bastığım için 2 müdafi varmış gibi şu an takımımda.
Yapmamız gerekeni yaparız.
Bir çatışma kaybettikten sonra 2 altın kazanırsın. Kaybettiğin her 5 çatışma başına rastgele bir bileşen eşya kazanırsın. Ben şunu seviyorum aslında ama Shurima amblemi. Kaç Shurima var? 2, 4, 6, 8.
Kötülük neredeyse oraya.
Shurima'yı deneriz bu arada. Bence.
Spatula falan gelirse hele hiç affetmeyiz yani. O yüzden ha, oyunculara karşı çatışma kazanırsan 2, kaybedersen 3 XP, 3 XP kazanırsın. Bu hiç birim koymayıp XP mi kazanacak yani sürekli? Garip oynayış stilleri var. Evet. Şu çıkacak bu arada. İşi yok onun bizde. Şöyle bir şey yapabilirim şimdilik. Evet, bu hiç birim falan almayacak ama saçma. En azından bir iki tane alıp bir şeyler biriktirmeye başlasa ne kaybeder yani. Bakın hiç birim almıyor. Direkt kaybediyor ve direkt 3 XP falan kazanıyor. Yarışmacımız Yaşar bayağı bir direndi orada ama buraya kaybederiz çünkü adamın iki tane 2 leveli var. Orianna da hiçbir işe yaramıyor büyük ihtimalle. Bari şunu kesseydin ya. Güzel.
Dünyayı yerle bir edeceğim.
Şimdi Orianna çıkacak. Yerine ne girecek? Kavgacı Mahir, Demasya Yordle. Bir tane bassam
Hayal bile edemeyecekleri kadar acı çekecekler.
Piltover'ın en iyisi.
böyle iyi gibi ya. Orianna'yı ben çok sevmiyorum. Sadece şeyle güzel gidiyor. Taric'le güzel gidiyor. Hem Taric'in kalkanı hem Orianna'nın kalkanı ama onun dışında <laughs> Poppy'nin üzerindeki Shurima amblemi de alacağız. Sion'a verebilirim. Ama şimdilik 2 level olduğu için Poppy alsın.
Şimdi buradan ne istiyoruz? Spatula var mı yok mu diyecektim. Varmış. Bu eleman spatula'ya gidiyor gibi sanki. Gitmedi ve spatula'yı kaptık. Hadi bakalım. Shurima amblemimiz de var. 2, 4, 6, 8. 9 levelde 9 Shurima olabiliyoruz. İki çar belirlememiz lazım ama kendimize. Şunu alalım. Parayı harcamayacağız. Parayı biriktireceğiz. Tak 9 level. Ondan sonra tak 9 Shurima. Cassiopeia yok. Cassiopeia'yı hiç aldık mı hatırlamıyorum. Ama 3-8'e kadar para biriktireceğiz yani, orası kesin. Bizim 3-8'e kadar güzel para biriktirip 9 level olmamız lazım. Ve şeyi ayarlamamız lazım. Şimdi Noxus'tan bir tane alsak. O zaman bir Noxus daha almamız lazım. Birimlerin ileri sürdüğün her ikinci aşama birim güzel item. Bu tatlı item.
Tak tak, intikam geldi.
Ama hayır ya, verdiği item. <laughs> Bakar mısınız? Akşan'a 1000 can 50 büyü direnci verdi. Şununla Shurima amblemi yapacağız. Birini Katarina'ya, birini de Sion'a. 3 Noxus olacak böylece. Bunu keşke ileri alsaydım ya. Bu çocuk ölmez ki.
Şimdi bizim taşıyıcımız Azir olacak. O yüzden bu itemi Taliyah ya da Akshan ya da şeyde duracak. Nasus'ta.
Bağışlandım. Rica ederim.
Şimdilik Akshan'da dursun. Çok güzel. Kas da geldi.
Düşmanım
Cassiopeia da geldi.
beni koynunda besle.
Bakın bu sefer harika itemler geldi. Güçlü manazane bir de bu hiçbir şey kazandırmıyor. Demirci eldiveni hiçbir şey kazandırmıyor. Sadece iki eşya güzel kazandırıyor. Bu eleman ne yapıyor? Trollüyor galiba. Bir tane Teemo koymuş kenara.
Bağışlandım. Rica ederim.
Ya da şey yapıyor. Altın biriktiriyor bayağı.
Bana melez.
Azir için Guinsoo. Güzel geldi. Ama bana bir tane şey gelmesi lazım ki şu bir işe yarasın. Bana bir tane büyük sopa gelmesi lazım. Gerçekten mi? Gelmedi.
Bağışlandım.
Sopa gelmedi.
Rica ederim.
Güvene kadar herhalde bir tane gelir ya.
Hatta intikam geldi.
İki tane akşamım var. Ha şu şeyin özelliği. Şunun özelliği. Bunu o zaman gideyim buraya koyayım. Şu an çarlarımın hepsi bir level. Görüyorsunuz. <laughs> Hiç basmadım. Ama zaten hani copy önemli değil. Onu ayarlarız. Cassiopeia sıkıntı. Renekton sıkıntı. Renekton'u ikiledik. Bir tek Cassiopeia kaldı. Onun dışındakiler çok sıkıntı değil. Bir şekilde iki falan olurlar herhalde. Bu arada yok oldu şuradaki çocuk. Yanda.
Bir cephaneye kaçarsın ve 5 farklı ışıltılı eşyadan birini seçersin. Kavgacı amblemi, kefaret ve Rek'Sai. Bombardıman topu. Şunu alalım ya. Ne verecek? Civa. Bu işime yarar. Azir'e veririm. Bu da işime yarar. Ama şundan alalım ya. Azir'in her türlü şeye ihtiyacı var. Saldırı hızına ihtiyacı var. Son olarak da dev katili yaparız. Şu an 3-2'deyim. Ve yok. Yenemeyeceğim büyük ihtimalle. Oha. Ocak. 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 3 tane ocak almış. Sahip olduğun veya daha sonra kazanacağın tüm...
Buna bayılacaksın.
Bu 2 oldu ya. Şu çocuğun şeyi dikkatimi dağıttı. Sahip olduğun ya da kazanacağın tüm tamamlanmış eşyalar rastgele 10 yadigarlarına dönüşür. Sahip oldukları yadigar başına 160 can kazanır. Oha. Harbiden oha. Bu adam sadece 5 levellik çar diziyor. Niye? Hepsini de bulmuş bu arada. 9 level olmuş. Allah'tan kestik bir şekilde de. Azir için şunu almam lazım benim. Ya ilk anda da almazsın ki. Duydu herhalde beni. Yasuo'yu alsam yok ya, Yasuo almayacağım. Şunu alayım. Yasuo almayacağım. Yani bir tane spatula var ama bununla Shurima amblemi yapacağım. 9 olmam lazım. En acilinden hem de.
Bana bas. Alamıyorum hiçbirini.
Piltover'ın en iyisiyim.
Mavi yapsam kime veririm? Talyah'a veririm. Tamam, mavi yapalım şunu. Bizi biraz kurtarsın. Gün ateşimiz zaten var. Bana baz amblemi var. Bunu da buna verelim. Ha iyi, bu Demasya gidiyor, pardon. Karıştırdım bir an kendim. Adam 3 Guinsoo vermiş. Ne? 5 saldırı hızı. Ne kadar vurdu bana? 5K. Azir'in acilen gelmesi lazım.
Shurima'nın devri geçti.
Şimdi gün ateşim zaten var. Ellemeyeceğim. Şu iki item Azir'i bekliyor. Stratejist biri var mı? Şunu alsam kaç stratejist olabiliyor? 3'te de oluyor, tamam. Azir'e veririz buff. Azir kerileyecek bizi. Yine şu çocuğa denk geldik. Bu çocuk garip bir şeyler yapıyor ama ben anlamadım.
Bir Noxus'un yeri daima zirvedir.
Evet, 3-8'e doğru geliyoruz. Bir tane şey gelmezse bizim 9 Shurima sıkıntı olacak.
Hayal bile edemeyecekleri kadar acı çekecekler.
Eve giden yolu arıyorum.
Yani basayım dedim de. Şimdilik bu itemleri de Yasuo'ya veririm. Yasuo taşısın. Sıkıntı yok. Şu gidecek. Şu gidecek. 80 gold. Hadi bakalım. 3-7. Bir tane daha fight diyeceğiz. 3-8. Yasuo çok büyüdü be. Ve Yasuo'muz patates oldu.
Hayret, burayı aldım. Bu bayağı tankladı. Hadi gargoyle falan versem tatlı olur. Soyu 2 yapma gibi bir niyetim yok.
Beni koynunda besle.
64 gol tamam. Diğer tura. Aa, Rabadon. Yani Azir için Rabadon. Al Yasuo. Tamam, çok güzel. Yasuo itemi şey itemi geldi.
Bağışlandın. Rica ederim.
Peki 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 peki. Güzel güzel güzel, tatlı, tamam. Şimdi hemen
Bütün yollar Shurima'ya çıkar.
şunu bir şu alacak. Şuna bir Shurima yapıyoruz. Buna bir bunu yapıyoruz.
Demasya, şimdi
Ha, Azir vermiş bana bu arada. Azir şu itemleri alıyor. Titan'ın azmi, bunu da bu alıyor. Talyah var elimde. Çok güzel. 3 Demacia'dan Demacia buff'ı alıyoruz. Bir tane şey arıyorum.
Bütün yollar Shurima'ya çıkar.
Ne arıyorum? Bir tane Sente arıyorum. 9 Shurima. Ama hemen gelmesi lazım. Gelmezse patates olacağız çünkü. Hadi Azir. Çok güzel Azir. Güzel Azir güzel.
Bağışlandın.
Azir güzel iş yapıyor. Şu çıkacak. Bu arada bayağı şey açmışız ha. Statik hançer. Ne yapacağım ben bunları kime vereceğim ki? Ah, statik. Ah. Bir tane K'Sante gelebilir mi artık? Gelmiyor.
Ölüm getiriyorum.
Buna da harika itemler geldi gerçekten. Azir çok iyi oldu ya. Azir bir de etkilenmiyor ya bu civadan kaynaklı. O çok tatlı oldu yani. Azir çok güzel, doğru yere gitti. Evet, burada ilk yarışmacımızı eliyoruz. Yarı finale çıktık. 3 stratejist olduk. Jarvan sayesinde de. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şunu bir alalım. Bunu şunun yerine şöyle. Aa, şey attı. Attı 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 attı. Şimdi ne çıkacak? Bu çıkacak. Bu girecek. Evet, 9 Shurima şu an. 9 Shurima. Burada Tekno Deha. Bunun itemlerini kime vereceğiz? Talyah'a vereceğim. Yok. Buna veririm. Buna bas. Niye veremiyorum? Aa, veremedim değil mi? Shojin var. Dev katili var. Bu adam ne yaptı beni? Oha, adam yok etti beni. Dev katili alalım. Oha, 20k. Ne? Kariyer. Kariyer. Bunu buraya. Bunu buraya. Ahrisini kaldıralım. Bu alıyor. Bu alıyor.
Hayal bile edemeyecekleri kadar acı çekecekler.
Vereceğim item başka yok. Ahrisini kaldıracak mıyım? Kaldırdım. Ama Ahrisine o kadar fazla yatırım yapmış ki. Şuna bakın. O Ahri bir tane ulti atacak. Hepimiz patates olacağız. O Ahri'nin ulti atmaması lazım. Ahri'ye ulti attırmayın. Ama dedim Ahri'ye ulti attırmayın diye. Atma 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 atma. Ahri ulti atma.
Ama hayır ya. Cidden mi? 20K vuran Ahri. Adam öyle bir şey yapmış ki. Ahri üçleyecek bu arada. Şuradan iki tane güç kadehi. Buradan iki tane güç, bir tane güç kadehi. Ahri'de şu var, mavi var. Ve sadece 5 level şampiyonlar gidiyor. 2 Bel'Veth. Bunu 2 level yapmış. Falan falan. Garip şeyler dönüyor ama biz de 3. olduk. Bu eleman da birinci. Bu da çok iyi ya. Şu eşya o kadar iyi ki. Kimi çekecek mesela? Buradan direkt Lux'ı çekecek. Şunu şununla yer değiştirse Ahri'yi çeker. Bir tane Ahri 3'e bir tane Ahri'ye Ahri'si 3 oluyor adamın. Ahri çekti bu arada. Bu yener çünkü bunun gerisi Ahri. Ahri'yi kestiklerinde bir şey kalmıyor zaten. Diyeceğim ama yenemedi. Evet, herhalde bu adam birinci olacak. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.